Merhabalar, Hatun'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, zil sesini açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve desteklerinizi bekliyorum. Şimdi elimde zemini krem rengi bir tülbentim var. Çiçeklerinde pembe, kahve tonlarında açık sarı, kahve tonlarında güllerim var. Şimdi ben size yapacağım örneği göstereyim. Altının zürafasını yaptım ve yine krem rengi ipimle örneğimi başlıyorum. Şimdi zürafamı battım zürafaya, üzerine ipliğimi koyup üzerine ipliğimi koydum ve çektim. Buraya 1 2 2 zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamı biraz bol bırakıyorum. Üçüncü zürafamı bol bıraktıktan sonra şimdi zürafamı buraya bol bıraktım ve karşı tarafa batıyorum. Şimdi karşı tarafa battıktan sonra buraya pırpır yapıyorum. Şöyle buraya pırpırımı buraya bir pırpır yaptım. Pırpırımın tam dibine batıyorum. Pırpırımın tam dibine battım. Şimdi buraya bir pırpır daha yapıyorum. Aynı şekilde pırpırımı yaptım. Tepesine batıyorum ve tam dibine batıyorum. Buraya iki tane pırpır yaptım. Şimdi buraya tam 4 tane pırpır yapacağım. Bir pırpır daha yapıyorum.
Boyutlarının aynı olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi üçüncü pırpırımı da yaptım. Buraya üçüncü pırpırımı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yaptım ve dördüncü pırpırımı yapıyorum. Buraya dördüncü pırpırımı yapıyorum. Tam dibine batıyorum. Tam dibine battım ve pırpırlarım hazır. Şimdi pırpırım hazır. Buradan ipimi dipten kesiyorum. Şimdi gülünü yapmak için ipimi değiştiriyorum. Tabi burada ben bu renkten kullanacağım. Gül kurusu. Tülbentimin içindeki renk çoğunluğu bu renkten. Şimdi ben buraya gülümü yapıyorum. Gülümü buraya batıyorum. Geri bu tarafa. Şimdi geri bu tarafa batıyorum tabii ki. Burada bir zeminini oluşturdum gülün. Gülümün zeminini oluşturduktan sonra şuraya pırpır yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Onun tam tepesine batıyorum ve geri dibine batıyorum. Geri bu tepesine batıyorum.
Aynı şekilde dibine batıyorum. Geri buraya batıp şöyle kanadımı oluşturuyorum. Tam geri bunun tepesine batıp burayı 4 ulaş tane kanadımın birini oluşturdum. Kanadım tamam. Şimdi ikinci kanadımı oluşturuyorum. Yine aynı pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. 2, 2. Şimdi son kanadımı yapıyorum. Gülümü tamamlamak için. 3.
Dibine batıyorum ve gülümü tamamlıyorum. Tamamdır. Gülüm tamam. Şimdi kanadımın birini hazırladım. Şimdi şuradaki iki kanadım var. Buraya da farklı renkte yapacağım. Buraya da sarı kullanmayı düşünüyorum. Çünkü tülbetimin içinde aynı renk tonundan var. Şimdi kanadımızı da iğnemizi saplayalım. Buraya tabi biraz büyük yaptım. Şimdi buraya pırpır yapacağım küçük. Şöyle pırpır yaptım. Tam tepesine pırpırın battım. Tam dibine batıyorum. Tepesine batıyorum. Yine dibine batıyorum. Tepesine batıyorum. Son pırpırımı da yapıp bitir. İkinci yaprağıma başlayacağım. Şimdi bunu da yaptım. Gördüğünüz gibi yaprağımın biri tamam. Şimdi tam dibine batıp bu yaprağımı bitirdim gülümü. İkinci birazcık küçük yapalım. Evet. Tamam. Şimdi buraya da küçük bir pırpır yapıp bu şekilde bu gülümü de tamamlayacağım.
Böyle. İkinci gülümü de tamamlayayım. Şimdi ikinci yaprağımı da yaptım. Ve üçüncü yaprağımı yapıp sizlerle. Şimdi gülümü tamamladım arkadaşlar. Gülüm tamam. Örneğimin tamamladım. Şimdi ortasında şu kısmı küçük küçük 3 tane kanat koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. 9. zürafama battım ve üzerine ipliğimi yerleştirip buraya küçük bir kanat yapacağım. Şimdi buraya bir tane kanadımı yaptım. Ara kanadı zürafamın tam dibine batıyorum ve tepesine battım.
Şimdi kanadımızı tamamladık. Kanadımızı tamamladık. Örneğimiz böyle. Şimdi bunun arasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yapıyoruz. Şimdi 7 tane yaptım. Tabi sarı renk ipimi taktım buraya da. Aynı şekilde buraya da kanat yapacağım. 3 tane kanat yapacağım ben buraya. Orta kısmı tabi güllerin arası. Küçük kanatımı pırpırımı yaptım. Tepesine battım. Geri dibine batıyorum. Tepesine batıyorum. Dibine batıyorum. Geri tepesine battım. Geri dibine batıyorum. Şöyle. Şurası 1, 2, 3, 4. 4 tane ulaş tane yapıyoruz. Bu son gülüm. Bunu da tepesine battım ve kanadımı yani yaprağı bitirdim. Bunu da yaptık. Şimdi makasla kestim. Güllerim bu şekilde. Buraya bir tek daha yapacağım. Bir rengimle de gerçekten çok güzel oluyor. İçindeki tülbentimin yazmasıyla uyumlu örneğim. Örnek bu şekilde. Bunu farklı renklerde de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.